Ay! Ay!
Tut onu. Kulağınızı açın, beni iyi dinleyin. Şimdi başımıza gelebilecek en kötü şey geldi. Ne geldi? Maalesef Sultan nankör çıktı, evden kaçtı. Şimdi Sultan'ı bulmak için evde aben kriz masasını kurdum.
Yanlışım varsa düzelt abla ama bu yemek masası değil mi? Yani yemek masasını kriz masası yapacağız bundan sonra. Hadi yaptık diyelim. Yemekleri nerede yiyeceğiz peki?
A burada. Al bakalım şimdi, yer misin, yemez misin? Yer misin?
Abla dur, ne vuruyorsun ya?
Kriz masası kurduk burada. Keriz masası değil. Keriz keriz sorular sorma da beni dinle, tamam mı?
Tamam abla, tamam.
Peki şimdi ne yapacağız Pembe abla?
Sultan nerelere gidebilir? Kim Sultan'la Ferhat'a yataklık yapabiliyor? Bunu iyi düşünelim şimdi.
Belki Ferhat'ların evdedir abla.
Diyorsun.
Hı hı, diyorum. Hiç aklınıza gelmemişti değil mi? Takdir ettin kardeşim değil mi abla? <laughs>
Çok takdir ettim. Yani öyle takdir ettim ki inanır mısın? Yani sana vurmamak için kendimi zor tutuyorum ha. Oğlum, oraya baktık ya.
Ha doğru, baktık değil mi? Hiç aklıma gelmedi değil mi?
Bak, akıl olsa gelecek de akıl yok anam. Senin kabayatın değil, babamın kabayatı.
Pembe abla o zaman Beter'in evine bakalım diyecektim.
Kız Beter'in evi mi var ki evine bakıyoruz şapşal? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Ben ne yapacağım anam? Kriz masası kurayım dedim. Harbi ben gittim masası kurmuşum.
Öyle deme abla. Beter bir evde kalıyor.
Ne? Gerçekten de mi? Ne eviymiş? Ne eviymiş anamı?
Emlakçı bir arkadaşı var Beter'in abla. Möbleli evler kiralanana kadar Beter o evlerde bedavadan kalıyor.
Anam, herif ne numaralar buluyor ha? Bak gördün mü Selim? Bak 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 bak. Sen şimdi peki hangi evde kalıyormuş biliyor musun?
Biliyorum abla, bir villada kalıyor.
Villa'da. Kesin anam, Ferhat'la Sultan o villaya gittiler. Kapı sopaları gidiyoruz hanım, hadi, hadi kalk.
Hadi abla. Beter burada kalıyor abla.
Şuraya bak, biz paramızla sefillik çekerken bedavadan krallar gibi yaşıyor anam.
Akıllı adam vallahi.
Yürüyün lan. Durun.
Ay.
Saklanın lan şuraya.
Çabuk çabuk.
Gir kız oraya.
Geç.
Saklandınız mı?
Heh.
O zaman tamam.
Saklandık abla.
Saklan.
Geldim geldim.
Oo pembeciğim. Sonunda geldin demek ha? Ben sana ne demiştim pembe? Aşkıma karşı koyamayacaksın. Bir gece ansızın bana geleceksin demedim mi ha? Bak geldin işte. <laughs> Ah!
Doğru.
Aa!
Geldim. Geldim ama kafanı kırmaya geldim.
Ne oluyor ya?
Seni ücüm ulan ücüm.
Aa!
Ha?
Ne oluyor be?
Ha? Seni, seni ulan.
Ne oluyor be?
Ha?
Erkekseniz teker teker gelin.
Söyle. Neredeler onlar ha? Neredeler?
Kim nerede be? Kim nerede?
Söyle ulan. Neredeler ulan? Ha? Ne, gidin arayın lan yukarıları. Ha?
Kimi arıyorsun pembe?
Sen hala numaraya devam edersin ha. Konuş. Ferhat'la Sultan neredeler? N- nereye sakladın ulan onları?
Bir dakika. Bir dakika ya. Bir dakika.
Ne?
Ne? Kaçtılar mı yoksa?
Öyle oldu. Kaçtılar.
Ey aslanlarım be!
Ulan, ulan.
Nihayet ki işi kırdılar be! Aslanım Ferhat!
Ulan seni gebertirim ha!
<laughs>
Allah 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 Allah! Abla her tarafa baktık, hiçbir yerde yoklar.
Ulan arayın.
Yoklar Pembe abla.
Yoklar mı dedin?
Yoklar.
Şimdi naneyi yedik. Ulan Ferhat'la Sultan kim bilir neredeler şimdi? Kim bilir ne yapıyorlar, nerede ne yapıyorlar, nerede ne yapıyorlar?
Ne yapacaklar pembeciğim?
Öldüm.
Anlarsın ya.
Sus ulan felaket tellalı.